Merhaba çocuklar, Zamazingo kanalına hoş geldiniz. Eğer kanalımıza abone değilseniz hediye çekilişlerini kaçırmamak için kanalımıza mutlaka abone olmalısınız.
Konumuz eş sesli kelimeler. Eş sesli kelime nedir? Yazılışları aynı, anlamları farklı olan kelimelere eş sesli kelimeler denir. Aynı şekilde yazılır ama anlamları tamamen farklıdır. Örneğin yaz kelimesi, ikisi de 3 hece, ikisi de Y harfiyle başlamış, ikinci harfleri A, üçüncü harfleri Z. Yazılışları tamamen aynı, anlamlarına bakalım. Adresimi hemen bir kenara yaz. Burada yazmak anlamında. Bu yaz denize gitmeyi düşünüyorum. Burada ise mevsim olan yazdan bahsedilmekte. Burada yazmak, burada ise mevsim anlamında. Yazılışları aynı, anlamları tamamen birbirinden farklı. Yemek yaparken yağ koydum. Dün yağmur yağdı. Burada bir besinden bahsediliyor, yağ. Burada ise yağmak anlamında. Dün yağmur yağdı. Kazlar gölde yüzüyor. Bu hayvanların ismi kaz. Bu cümlemizi okuyalım. Ali ağaç dikmek için çukur kazıyor. Kaz, kaz. Burada ise kazmak anlamında. Burada hayvan olan kaz, burada kazmak eylemi. İkisinin de yazılışları aynı, anlamları tamamen farklı. Dün deftere yazı yazdım. Yazmak. Yazın tatile deniz kenarına gittik. Burada ise mevsim olan yaz. Ayşe camı aç. Açmak anlamında. Yusuf'un karnı çok aç. Burada da karnı aç anlamında. Annem çay yaptı. İçecek. Evimizin yanından çay akıyor. Yani dere anlamındaki çay. Bebek oynarken çok güldü. Gülmek anlamında. Anneme gül aldım. Burada ise çiçeğin ismi gül. Ağacın dalları kurudu. Ağaç dalları. Ali suya daldı. Burada ise dalmak anlamında. İkisinin yazılışları da aynı, anlamları tamamen farklı.
Annem ocakta ekmek pişiriyor. Ocak. Ocak ayında kar yağmadı. Burada ise mevsim olan ocak. Mehmet bisiklete binmeyi öğrendi. Binmek. Zeynep 1000 lira biriktirmiş. Buradaki 1000 ise sayı anlamındaki 1000. Kırmızı at birinci geldi. Hayvan ismi. Ali muz kabuğunu yere attı. Burada ise atmak anlamında. Bu kız çok güzel. Burada kız. Bu adam çok kızmış. Burada ise kızmak anlamında. Dün gece düşümde uçağa bindim. Düş rüya anlamında. Daldan yere düşen dutları tavuklar yiyor. Burada ise düşmek anlamında, yere düşmek anlamında. Ağaç yaş iken eğilir. Buradaki yaş körpe küçük anlamında. Köpeğimiz iyice yaşlandı. Burada ise yaşlanmak anlamında. Kurbağalar hem karada hem suda yaşar. Buradaki kara toprak anlamında. Anne, şu kara gözlü kuzuyu biz alabilir miyiz? Kara siyah anlamında burada. Burada toprak, burada siyah anlamında. Farklı örnekler verelim. Yere düşen bardak kırıldı. Baharda kırda piknik yaparız. Dedem kır saçlıdır. Söylediği sözler kalbimi kırdı. Bakın hepsi kır ama hepsi tamamen birbirinden farklı anlamda. Yani eş sesli kelimeler. Depodaki bidonlar ağzına kadar dolu. Bu mevsimde buralarda dolu yağar. Burada dolu anlamında, burada ise yağış ismi. Ben sizinle gelmek istemiyorum. Çenesinde küçük bir ben vardı. İkisi farklı anlamdalar ama yazılışları aynı, eş sesli kelimeler. Yaralı yolcu çok kan kaybediyor. Güler yüzüne, tatlı sözlerine kandım. Burada ise kanmak anlamında. Kadının sol eli kapıya sıkışmış. Burada el. El sözüne kanıp da yuvanı yıkma. Burada ise yabancı anlamında. Düğün evine hangi yoldan gideceğiz? Sinirden annesinin saçını yolmuş. Bu ise yolmak anlamındaki yol. Konumuz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.